Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişli oldukça kolay, özellikle çocuk ve bebek örgülerinde kullanabileceğiniz güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanıyorum. İpime uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Öncelikle modelimin kısa bir anlatımı için ilmeklerimi şişime çıkartarak başladım. Lastik örmeden direkt modelimizi kurmaya başlayacağız. Bu modelimizde ilmek sayısı yok. İstediğiniz ölçülere göre ilmeklerinizi çıkarttıktan sonra lastiğinizi örüp üzerine modeli kurmaya başlayabilirsiniz. on yedi ilmekten oluşan ilmeklerimi şişime çıkarttım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. İki sıradan oluşan oldukça kolay bir model. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi burada örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Ön yüzde bütün ilmeklerimi bir sıra şeklinde ters örüyorum. Burası modelimizin ön yüzü. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi tek tek ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de ördükten sonra birinci sıramı ön yüzde tamamlamış oldum. İkinci sıra arka yüze geldim. Arka yüzde düz ve ters örgü yapıyoruz. Hangi ilmekle başlamak isterseniz o şekilde başlayabilirsiniz. İster düz, isterseniz de ters olarak ilk ilmeğinizi örebilirsiniz. Şimdi benim kenar ilmeğinden sonra ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum. İkinci ilmeği düz örüyorum. Bir sonraki ilmeği ters örüyorum. Yani bu sırada lastik örer gibi bir ters bir düz ya da bir düz bir ters şeklinde devam edebilirsiniz. Şimdi sıra sonuna kadar ilmeklerimi bir düz bir ters şeklinde örerek ikinci sıramı arka yüzde tamamlayacağım. Son ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ördükten sonra sıramı tamamlıyorum. İkinci sıramı tamamladım. Arka yüzden bir ters bir düz ördüm. Bir modeli bitirmiş olduk. Sadece iki sıradan oluşan bir model. Model ördükçe kendini göstermeye başlayacak. Şimdi tekrar ikinci modelim için birinci sıranın tekrarını yapıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Örgümün ön yüzündeyim ve ilmeklerimi baştan sona kadar sadece ters örüyorum.
Kenar ilmeğimi de ördüm. İkinci modelimizin birinci sırasında ilmeklerimizi ters örüp tamamladık. Şimdi tekrar örgümün arka yüzüne geldim. İkinci modelin ikinci sırası. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Başlarken ters ilmekle başlamıştım ve ben bu örüntüyü devam ettirmek için modelim bitene kadar hep ilk ilmeğimi ters olarak örmeye devam ediyorum. Düz ile başladıysanız da ilk ilmeğinizi hep düz olarak devam ettirmek zorundasınız. Yoksa modelde kayma olur. Ters olarak ördüm. Tekrar bir düz. Bir ilmek ters, bir ilmek düz. Bir ilmek ters, bir ilmek düz. Sıra sonuna kadar düz ve ters olarak ilmeklerimizi örelim ve bu sıramızı da tamamlayalım. Son ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeği. Böylelikle ikinci modelimi de tamamladım. İki sıra daha ördükten sonra üçüncü modelime geçtim. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Üçüncü modelimdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ve ikinci modellerde olduğu gibi ön yüzde ilmeklerimin tamamını bir sıra daha ters örüyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Çok kolay. E, bittiği zaman da oldukça güzel duran bir model. Şimdi sıramızın sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını ters örelim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Üçüncü modelin birinci sırasında tamamlamış olduk. Örgümüzün tekrar arka yüzüne geldik. Üçüncü modelimizin ikinci sırası, son sırası. Yine kenar ilmeğimi aldıktan sonra ters ile başlamıştım. Sıra başında ilk ilmeğime tekrar ters ile örmeye devam ediyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bir ilmek ters, bir ilmek düz.
Kenar ilmeğimi de ördüm ve üçüncü modelimi de tamamlamış oldum. Şimdi bir model daha hep birlikte örelim. Devamında aynı işlemleri tekrarlayarak modele devam edebilirsiniz. Dördüncü modelimizi de örelim. Kenar ilmeğimi alıyorum, ön yüzdeyim ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra dördüncü modelimizin birinci sırasında tamamlamış olduk. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Dördüncü modelin ikinci sırası ve son sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım ve örüntümü bozmadan tekrar ilk ilmeği ters ile başlıyorum. Bir ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Evet, modelimiz bu kadar. Bir sonraki modeli de tekrar aynı şekilde iki sıra şeklinde örerek devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu modelimde beyaz bir renkle örerek hazırladım. Her renge çok yakışacak bir model. Bu modeli özellikle bebek ve çocuk yelek, hırka, patik, atkı, bere birçok örgüde kullanabileceğiniz kolay, çok da çabuk ilerleyen bir model. Bebek örgülerine çok yakıştırıyorum. Kendiniz için de atkılar, bereler, şallar örebilirsiniz. Yelek ve hırkalarda kullanabilirsiniz. Arka yüzü de bir düz bir ters örgüden oluşan bir lastiğe benziyor. Çift yönlü de kullanılabilir. Umarım sizler de beğenir, örersiniz. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.